Hayırlı günler hanımlar. Ee, Yağmur Butik Fatoş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Abone olanlara da teşekkür ediyorum. Ee, videolarımı izleyerek desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Bir önceki videolarımda salon takımı, yatak odası, e, havlu kenarları fiyatlarını verdim. E, fiyat bilgisini kendisi oluşturamayan arkadaşlar ya da e, ürün yaptırmak isteyen hanımlar bir önceki videolarımda detaylı bilgiler bulunmakta. E, daha önce de bahsetmiştim. E, ben e, siparişlerime göre kanalımdaki videoları ilerletme niyetindeyim. E, bu e, elimde de bu güzel yazma modelini yapıyorum. Çok güzel oldu gerçekten. E, şu anda da tam rengini aldı. Nacizane size e, bu küçücük kalan yeri anlatmak istiyorum. Yapmak isteyenlere e, güzel bir anlatım hazırlamak istiyorum inşallah. Bu da benim ilk videom olacak. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Evet, dediğim gibi ilk videoma, e, ilk çalışmama başlıyorum bu şekilde. Daha önceki videolarımda tanıtım videosu çekmiştim. Yani yaptığım işlerin fiyat bilgisini, ölçülerini vesaire renklerini o şekilde videolar çekmiştim. Dediğim gibi bu benim ilk e, yaparken, işlerimi yaparken göreceğiniz ilk videom olacaktır. Evet, ip numaralarıma gelmek istiyorum. Yeşil iki yüz elli yedi. Çok seviyorum bu yeşili. Çok da güzel yakışıyor modelleri. Diğer üstteki renkleri e, çok güzel öne çıkaran bir yeşil. iki yüz elli yedi hanımlar. Mor vazgeçilmez bir morum. altı yüz otuz iki. E, pembenin e, numarası düşmüş. yedi yüz kırk dokuz. E, krem de beş yüz hanımlar. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Hadi bismillah diyerek, dediğim gibi bu benim ilk anlatımım olacak. Umarım başarılı olurum. Size de faydalı bir şekilde anlatabilirim diye düşünüyorum inşallah. Evet hanımlar. E, bu indiğim noktada hemen bir yuva yapıyorum. Yaprağa çalışacağız şimdi birlikte.
Yuvanın içine batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Çok da küçük olmasın. Ee, bu yaprak ve çiçek e, modelin orijinal modelden diyeyim. Bir sıra daha eksik. Ee, sevgili Burcu'nun modeli. Bu arada da ona selamlarımı iletiyorum. Evet hanımlar. Bir tane sinek kanadı yaptım buraya. Tekrar üzerine çıktım. Aşağıya indim tekrar. Üste çıkıyorum. üç sıra hanımlar. Orijinal modelde bu yaprak dört sıra. Ee, biraz daha küçülttüm, küçültmek istedim. Çünkü zaten bence büyük bir çiçek. Ee, bu şekilde yaprağımı tamamlıyorum. Evet. Şöyle göstereyim. Hemen aynı yuvanın içerisine uzun bir zürafayla uzun bir pırpırla hanımlar çiçeğimi yapacağım. Dalı oluşturuyorum. Bu dalın da boyu şu en son artırma noktasında olacak hanımlar. Tekrar göstereyim. Sıkıştırmadım henüz. Şu noktayı kendinize işaret alabilirsiniz. Bu e, çiçeği yapacağım dalımın boyu. Tekrar içine battım. Evet, bu şekilde. Şimdi aşağıya değil de buraya ineceğim hanımlar. Aradaki e, altı zürafa sayıyorum. beş, altı. Altıncıya ya da yedinciye. Yani bu ara mesafesini siz kendi zürafanıza göre ayarlayacaksınız hanımlar. Ben e, bu yazmamın zürafasını biraz geniş çektim bilerek. E, çünkü zürafa boylarını da yapacağınız modele göre ayarlamamız gerekiyor hanımlar. Tekrar üste aldım ipimi. Buraya bir yuva çalıştım. Çünkü buraya çiçek yapacağım.
Alta iniyorum. Sıkıştırdım. Evet, bu kadar. Çok kolay, çok e, gösterişli bir model. Evet, tekrar bir öndeki zürafama geçtim. Bir yuva yaptım. Tekrardan içine geçiyorum. Ve bir tane daha yaprak çalışıyorum. Evet, bu şekilde de anlatmak biraz zormuş hanımlar. <laughs> Arkadaşları gerçekten saygıyla selamlıyorum. Saygı duyuyorum yaptıkları işlere. Evet, üç sıra artırdım. Aşağıya iniyorum. Yaprağımı bitirdim. Tekrar bir dal daha göstereyim size. Evet, iğnenizi şu şekilde yaprağın üçüncü artırma noktasına kadar işaret yapabilirsiniz. Bu şekilde işaretlerseniz hepsi aynı boyda olacaktır. Üste aldım. Tekrar karşıya iki, dört, beş, altı, altıncı zürafama sabitliyorum. Tekrar üste alıyorum. Buraya küçük bir yuva yapıyorum. İpimi alta aldım ve bitirdim hanımlar. Bakın bu kadar kolay. Tekrar önüne küçük bir yuva yaptım. Yaprağımı yapıyorum. İkinci sıradayım şu anda. Ve üçüncü sırayı da yaptım. Alta indim, yaprağımı bitiriyorum hanımlar. Yani iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlar da bu modeli yapabilir. Ee, ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir model. Şimdi burayı tamamlıyorum. Üzerine şu çiçekleri size anlatacağım inşallah. Hemen geliyorum hanımlar. Tamamlayıp geliyorum. Evet, ben alt yolunu, yaprağını, dallarını hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeğine geçiyorum. Sırada pembe rengim var. Evet, pembe ipimi takıyorum.
Buraya üç tane zürafa yapıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat edelim bu e, pırpırların, zürafaların. Şu ipimi hemen kestim. Bakın bu başlama tekniğiyle de hanımlar tekrar bir e, sonraki çiçekte gösteririm. İşiniz tertemiz olacaktır. Bakın burada hiç e, başladığım yerde ip kalıntısı yok. İpi tamamen sakladım hanımlar. Siz de oyalarınızda bu teknikle e, iplerinizi, düğümlerinizin başlangıçlarını bu şekilde yaparsanız tertemiz bir iş elde edersiniz. Evet, üç tane kirpiğimi hazırladım. Baştaki kirpiğe ipimi atıyorum. Burayı çok e, ipimi dar tutmuyorum. E, geniş de değil, tam böyle toplamayacak şekilde yapıyorum hanımlar. E, ilk kirpiğimin üzerine bir tane pırpır koyuyorum. Ortadaki ikinci pırpırıma geçtim. Bunun üzerine bir tane artırma yapıyorum hanımlar. Evet, bu şekilde. Tekrar başa ipimi alıyorum. Şu ara mesafeye dikkat ediyoruz. Toplanmasın yaptığımız çiçeklerimiz. Evet, buraya tekrardan bir pırpır. İkinci e, zürafama geçtim. Bir tane artırma yaptım. Ve son zürafama batıyorum. Evet, e, bu modelin hanımlar orijinal e, örneğinde Burcu'nun yaptığı modelde bu ortadan artırma üç sıra ve e, gayet kocaman bir gösterişli bir yaprağı var Burcu'nun yaptığı modelde. Ben bunu küçülttüm. iki sıra yaptım sadece artırmayı. Şimdi tekrardan başa alıyorum. Bir pırpır yapıyorum.
Ekranın, telefonun arkasında da yapmak zor bir işmiş. <laughs> Evet, burada şimdi artırma yapmıyoruz. İki zürafayla sıranın sonuna geldim. Tekrar başa geçiyorum. Bir pırpır yapıyorum. Burada tek bir zürafa yapabileceğim alanım kaldı. Bir zürafa yaptım. İpimi, iğnemi üste alıyorum. Son pırpırı da üste yaptım. Buradan direkt bir alttaki sıraya iniyorum. Bu yandaki iniş pırpırlarında aynı boyda olmasına dikkat edelim hanımlar. İndim buraya da. Evet, son pırpırımı da yapıyorum ve bitiriyorum. Evet hanımlar, bu şekilde oldu. Şöyle bir netleşsin. Evet hanımlar, ben diğer e, çiçekleri de tamamlayayım. Ütüsünü yapıp bitmiş halini size tekrardan göstereceğim. Evet hanımlar, ütüye gitmeden önce bir tane de krem renk çiçek anlatmak istiyorum. Evet, ipimi arkaya aldım, düğümümü attım. Evet, ipimi sabitledim. Bakın, e, ipim öne döndü hanımlar. Yaptığım yöne, sağ tarafa döndü kendiliğinden. Hemen buraya üç tane pırpırımı yapıyorum. Buradaki fazlalığı kesiyorum. Arada kalsın. Görüntü kirliliği oluşmasın.
Çok güzel bir model. Yani e, yapmanızı tavsiye ederim. Yapması da çok zevkli bir model. Hani biraz el oyalıyor ama hani e, yapım aşamalarını da yani kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Evet, üç pırpır yaptım. Sıra başına alıyorum. Evet, bu aradaki e, geçiş payımıza dikkat ediyoruz hanımlar. Yoksa dar bir çiçek olur. Evet, başına bir pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde ikinci pırpırıma geçtim. Bu e, ikinci pırpıra, yani ortadaki pırpıra bir tane artırma yapıyorum. Tekrar ipimi başa aldım, sıra başına. Pırpırımı oluşturdum. Orta sıraya geliyorum. İkinci sıra bu hanımlar. Tekrardan bir artırma yapıyorum. Dediğim gibi bu orijinal modelde üç sıra artırma yapılmış hanımlar. Ben iki sıra artırma yapmayı tercih ettim. Bu şekilde de çok güzel oldu hanımlar. E, ipimi başa aldım. Tekrardan buraya bir pırpır yaptım. Şimdi üçüncü sıradayım hanımlar. Burada artırma yapmıyoruz. Bir, iki gözleme ile başa geldim. Tekrar ipimi sıra başına atıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Son sıramı da oluşturdum. Son pırpırımı da buraya yaptım hanımlar. Şöyle iğnenizin ucuyla buraya kadar olan yeri düzeltebiliriz. Evet, bu şekilde. Şimdi alta inip pırpırları alta alt alta yapıp videomu sonlandıracağım hanımlar. Yani bitmiş halini ütüleyip hemen size göstereceğim. Çok güzel bir yazma modeli. Yani bıkmadan, usanmadan yapabileceğiniz bir model. Ben de bu modeli ilk kez çalışıyorum. Daha önce örnek bezime başlamıştım. Sevgili Burcu'da görmüştüm. Çok beğenmiştim. Ancak yapmak nasip oldu. Evet hanımlar. İpimi keseyim hemen. Şöyle göstereyim size. Evet, ütüsünü yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, yazmamı bitirdim. Ee, bir işi bitirmenin, bir oyayı bitirmenin mutluluğunu yaşıyorum şu anda. Evet. Şimdi size göstereyim. Ee, hanımlar, bu modelde benim sizlere tavsiyem şu çiçekleri köşelere getirmeye dikkat edin. Yani ger-, şöyle takıldığı zaman çok şık duracaktır. Çok güzel oldu gerçekten. Renkleri de şu an gördüğünüz gibi birebir. Umarım siz de beğenmişsinizdir hanımlar. Ben çok beğendim. Dediğim gibi bu modeli de ilk kez yapıyorum. Ee, sipariş alıyorum. İstediğiniz renkte e, sipariş alıyorum hanımlar. Evet, gelelim bu e, yazmanın fiyatına. E, ben bu yazmayı, yazması bana ait olursa iki yüz T L'ye yapıyorum hanımlar. Yazması müşteriye e, aitse yazmanın fiyatını iki yüz T L'den düşebilirsiniz. Evet hanımlar, bu, bugün de bu güzel yazmamla sizlerle birlikte oldum. İlk video deneyimim, yani uygulamalı olarak. Umarım beğenmişsinizdir, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra da e, siparişlerim doğrultusunda bir süre bu şekilde videolarla karşınıza geleceğim. Bitmiş ürünlerimle. E, Çünkü model başlayacak vaktim yok. Siparişim çok elimde. Dediğim gibi bu şekilde biraz ilerlemeyi düşünüyorum. Sizlerle olmayı düşünüyorum hanımlar. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, izlemelerinizi eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.